El-Rahim ellezî lâ ilahe illâ hu el-hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. قال الله تعالى في كتابه الكريم: استعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. صدق الله العظيم. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem müminler, kıymetli Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerime Nur suresinin, Sure-i Nur'un 39 numaralı ayet-i ilahiyesidir. Vaktimiz oldukça az, zamanımız ve zeminimiz sınırlı. Bu ayet-i kerime üzerinde ezan-ı Muhammed'i okunana kadar sohbetimizi, dersimizi yürütmeye çalışalım. Vellezîne keferû. Gördüğünüz gibi kefere kelimesi Kur'an'da çok sık tekrarlanan kelimelerden birisidir.
Kefere, keferu, kafir gibi çeşitli şekillerle Kur'an'da çok sık tekrarlanan kelimelerden birisidir. Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar, Kur'an kültürüne vakıf olanlar bu kelimeyi gayet tabii şekilde Kur'an'da okumuşlardır, araştırmışlardır, manasının üzerinde de düşünmüşlerdir. Biliyorsunuz, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri insanları itikat bakımından birkaç sınıfa ayırıyor. İnsanları Allahu Teala makamlarına, mevkilerine, servetlerine, şöhretlerine, asaletlerine, zenginliklerine göre sınıflara, bölümlere ayırmamış ama ayırmamış. Fakat Kur'an'ı okuyanlar çok iyi bilir. İnanç bakımından, itikat bakımından sınıflara ayırmıştır. Bu hususu çok iyi bilmek lazım. Çünkü zamanımızda bu konuları bilmeyenler Müslümanları itham ediyorlar, hocaları itham ediyorlar, vaizleri itham ediyorlar, müftüleri itham ediyorlar. Efendim insanları inanan ve inanmayan diye sınıflara ayırmayalım şeklinde. İnsanları inananlar ve inanmayanlar diye bölümlere bölmeyelim. Böyle diyorlar mı demiyorlar mı siz söyleyin. Diyorlar. Konuşanlar, yazanlar, çizenler hep böyle Müslümanlar itham ediyorlar, hacıları, hocaları. Vallahi cahil olduklarını ortaya koyuyorlar. Eğer Kur'an'ı bilselerdi, vahiy kültürüne, Kur'an kültürüne sahip olsalardı böyle bir şey diyemezlerdi. Niye? Evvelce din bilgisi, çocuklara din bilgisi verilirken anlatılırdı ki Allah Celle Celaluhu insanları hiçbir bakımdan sınıflara ayırmaz ama dini ve İslami açıdan, itikat açısından sınıflara ayırır. Nasıldır? Siz de biliyorsunuz. Allah'a ve Allah'ın bildirdiği hakikatlere iman edenlere Cenab-ı Hak ne diyor siz söyleyin? Mümin diyor. Mümin Müslüman. Bak şimdi sınıfın birisi çıktı. Müminler sınıfı. Bu hakikatleri tasdik etmeyen, inkar edenlere Rabbim ne diyor? Kafir. Bak ikinci sınıf çıktı.
Hani sınıflara bölmüyordu? Burada dini bilgiler hususunda muazzam cahillik var. Eğitimsizlik var. Okumamışlık var. Eğitilmemişlik var. Bütün sıkıntımız bu. Kur'an kültüründen, bilgisinden, din bilgisinden nasibini alamamışlık var. Aman ya Rabbi. İman edenlere Allah'a işte amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Bu çerçeveyi tasdik edenlere Allah ne diyor? Mümin. Sınıflardan birisi zuhur etti. Bu çerçeveye inanmayanlara Rabbim ne diyor? Kafir. Bak. Etti ki. Allah Allah. Bir sınıf daha var ki hepiniz yine biliyorsunuz. Kalbiyle bu amentüyü tasdik etmediği halde dilinin ucuyla inandığını söyleyenler var. Bunlara ne diyor Cenab-ı Hak? Siz söyleyin. Münafık. Etti üç. Bak insanlar bak kaç tane sınıf çıktı. Bunlar Kur'an'la alakalı meseleler. Bir sınıf daha var. O da fazla üzerinde durulmamış. Allah'ın varlığına inanıyor. Bakın. Allah'ın varlığına inanıyor, yaratıcı olduğuna inanıyor, gökleri ve yeri yaratan Allah'tır diyor. Kurdu kuşu Allah yaratmıştır diyor, yazı kışı Allah yaratmıştır diyor, çiçeği, böceği, sineği Allah yaratmıştır diyor. Ancak Allah yarattığı dünyaya karışmasın, nasıl idare edilecekse biz yapalım, Allah karışmasın diyor. Bunlara da Kur'an-ı Kerim ne diyor? Müşrik. Müşrik. Allah'a eş koşanlar. Allah'a ortak koşanlar. Bakın şimdi siz söyleyin kaç sınıf ortaya çıktı? 4 sınıf. Mümin, kafir, münafık, müşrik. Bunlar bütün kitaplarda var. Ama eğitim görülmediği için bunlar okunmuyor. E canım Allah niçin mümin veya kafir veya münafık diye insanları böyle ayırıyor? Allah ayrım yapıyor. Ha, o Allah'la alakalı bir mesele. Benim bu suali sormaya hakkım yoktur.
Allah yaratıcıdır. Böyle murad etmiş, böyle sistemleştirmiş, böyle haber vermiş. Eğer insanları inananlar ve inanmayanlar diye Allah ikiye, üçe, dörde ayırmasaydı, o zaman siz söyleyin, cennete, cehenneme lüzum var mıydı? Cehenneme lüzum var mıydı? İnananların gideceği yer başka, inanmayanların gideceği yer başka. İkisi bir araya gelmeyecek. Cennete ve cehenneme inanan insanlar, İnnel cennete hakkun ve nâre hakkun, cennet de haktır, cehennem de haktır diye inancımız insanların inananlar ve inanmayanlar diye bölümlere ayrıldığını ispat ediyor mu, etmiyor mu soruyorum. Cennet ve cehennemin varlığı zaten otomatik olarak bunu ispat ediyor. Ya. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti. İman edenler, salih ameller işleyenler nerededir? Cennettedir. Cenab-ı Hak onları cennete ehil görüyor, cennete alıyor, cennetle mükafatlandırıyor. Bu sıfatları taşımayan, inanmamış, inkarcı, münkir, mülhid, müşrik, münafık, kafir, gavur neyse ne dese değil. Bunların da tamamının fî nâri cehenneme, cehennem ateşinde olacaklarını, hem de halidîne fîhâ, ebediyen orada yanıp devam edeceklerini, asla cennete giremeyeceklerini Kur'an-ı Kerim çok açık haber veriyor. Şimdi bu kadar gerçek açıkça ortadayken, efendim insanları inananlar ve inanmayanlar diye hocalar bölüyor, ayırıyor, ayrım yapıyor, parçalıyor. Hocalarla ne alakası var be kardeşim? Bak ayet okuyorum. Allah'la alakalı bir mesele, Kur'an'la alakalı bir mesele. Bu noktayı ifade ettikten sonra bakın, vellezine keferu, gelelim kafir dediği, inanmamış, inkarcı, müşrik, mülhit, top. El küfrü milletun vahide, hepsi tek bir millettir. Bunlar ile alakalı Rabbimizin değerlendirmesini bugün sohbet edelim. Vellezine keferu, şu kimseler ki kafir olmuşlar, münkir olmuşlar.
Allah'ın <clears throat> varlığına, birliğine, ahkamına, kitabına, meleklerine ve bilumum Allah'tan gelen haberlere, emirlere, ayetlere, hükümlere, esaslara, asıllara, usullere say sayabildiği kadar İnanmamışlar, tasdik etmemişler. Bu adamlar dünyada yaşıyorlar. Müminler nasıl dünyada yaşıyorlarsa, mümin olmayanlar, gayrimüslimler, Müslüman olmayanlar da görüldüğü gibi dünyada yaşıyorlar. Ama hemen sorayım sizin kalbinize, gönlünüze, vicdanınıza, müminin yaşamasıyla, Müslümanın yaşamasıyla gayrimüslimin yaşaması aynı olabilir mi? Sesiniz çıkmıyor. Mümkün değil. Müminin hayata bakışıyla gayrimüslimin hayata bakışı aynı olabilir mi? Mümin ne diyor? Ben bu dünyada daimi değilim. Vel yevmil ahiri. Ahiret günü diye, ahiret hayatı diye bir hayat var. Öldükten sonra dirileceğim. Vel ba'su ba'del mevti hakkun diyor. Ondan sonra hayatımın hesabını vereceğim. Yevme yakumul hesap diyor. Hesaptan sonra cennet gibi, cehennem gibi iki alem var diyor. Buraya sevk olunacaklar var diyor. Ve sonra bu inancını, bu itikadını yaşadığı dünya hayatına yansıtıyor. Hayatının hesabını Allah'a teker teker vereceğine inanan bir adam yeryüzünde hesapsız yaşayabilir mi? Yediğinden sorumlusun, içtiğinden sorumlusun, giydiğinden sorumlusun, çocuklarından, ailenden, her türlü nimetlerden, imkanlardan, zamanın, mekanın sana kazandırdığı kazançlardan sorumlusun diye inanan bir müminin hayata bakışıyla hiç böyle bir imanı olmayan adamın hayata bakışı aynı olur mu kardeşim? Hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Bilenlerle bilmeyenler hiç eşit olur mu diye Cenab-ı Hak kendisi soruyor. Hel yestevillezine ya'lemun. Ahiret gününün olacağını, hayatının hesabını vereceğini bilen, buna iman eden insan ile inanmayan, iman etmeyen adam eşit olur mu kardeşim? Hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Biri biliyor, biri bilmiyor.
Eşit olması mümkün değil. Demek ki ayrım buradan başlamıştır. Meseleye bu açıdan bakmak lazım. Şimdi onlar da dünyada yaşıyorlar, Müslümanlar da dünyada yaşıyorlar. Yaşayan insanlar tabii iş yaparlar, bir takım eserler ortaya koyarlar, bir takım şeyler üretirler, bir takım şeyler tüketirler. Amel dediğimiz, iş dediğimiz, yeryüzünde yaptığımız, yapmakta olduğumuz işler, ameller, çalışmalar, gelişmeler, kazançlar, çeşitli çeşitli sanat eserleri ve bir takım kalıcı yeryüzünde öldükten sonra arkamızda bıraktığımız ameller, işlemler, şeyler, her insan için mevzu bahis olan şeyler var. Şimdi bakınız Cenab-ı Hak iman etmemiş, Müslüman olmamış insanların yeryüzündeki amellerini nasıl değerlendiriyor? Değerlendirme bakımından bakınız Kur'an ayetiyle Nur suresinden okuduğum ayet-i kerimeyle Rabbimizin bu inanmamış kimselerin, gayrimüslim insanların ve unsurların amellerini, davranışlarını, eylemlerini, yaptıkları bütün işlemleri, dünyada ne yapmışlarsa, ne etmişlerse, ne gibi ameller işlemişlerse onları bakın Rabbimiz nasıl değerlendiriyor. Bakalım. Vellezîne keferû, şu kafir olanlar, inanmamış adamlar, münkirler, müşrikler, neyse münafıklar, hepsi dahil buraya. A'maluhum, bunların dünyada yaptığı işler. Ne yapmış mesela? Diyelim ki gayrimüslim bir adam yeryüzünde çok işler yapmış. Çok faydalı, çok hayırlı, hani insanlara faydalı olan, varlıklara, mahluklara faydalı olan çok ameller, çok işler yapmış. İcatlar, keşifler, değerli buluşlar, ilim yoluyla, fen yoluyla, teknik yoluyla, teknolojik yollarla çok büyük sanayiler, sistemler, fabrikalar, icatlar, makinalar, motorlar, hastaları iyileştiren ilaçlar, Saymakla bitmez. Amel deyince hepsini içine alıyor. İnanmamış gayrimüslim insanların yapmış oldukları amellerin tamamı. Amal kelimesi çoğul olarak gelmiş ki amellerin tamamı, burada sayı vermiyor. Ahirete inanmadıkları için, öldükten sonra dirilmeye inanmadıkları için, hesap gününe inanmadıkları için, cennet ve cehennem şeklinde değerlendiren dini değerlere, İslami değerlere, uhrevi değerlere inanmadıkları için bunların dünyada yaptıkları bütün ameller ve işlemler, eylemler, fiiller, sanatlar, eserler, hayırlar, hasenatlar neyse hepsi ne gibidir? Şimdi ayet geliyor. Keserabin. Bakın serap diye bir kelime var. Serap. İçimizde serap kelimesinin ne olduğunu zannediyorum ki bilmeyen yok. Serap. Serap çok kullanılan edebiyatta, yazıda, çizide kullanılmakta olan bir kelime. Serap. Bir kardeşimiz söyleyebilir mi? Serap ne demek? Serap. Ama neyle alakalı bir kelime? Neyse biliyorsunuz da ifade etmek için, ifade etmek hususunda ortaya çıkmıyorsunuz. Serap, çölde olan bir olay. Çöl. Çölde bir insanın en çok arzuladığı şey ne olabilir? Bir insan çölde en çok neye ihtiyaç duyar? Su, su. Çöl, Allah düşürmesin. Yani susuz kaldın mı çölde işin bitti. Çöl. Susuzluk artınca çölde insan iki tepenin, iki dağın arasını ne görmeye başlar siz söyleyin? Su görmeye başlar. Oradan su böyle pırıl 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 suyun aktığını zanneder. İşte ona Kur'an-ı Kerim serap diyor. Ha karşıdan bakıyorsun lan su var. Su akıyor ya. Serap. Susuz adam, zaten şimdi ayette gelecek. Susuz adam o su aktığı şeklindeki seraba, o hayale, su akıyor zannına, hayaline koşar koşar koşar. Gider ki hiçbir şey yok. Sonra bir daha ötelerde görmeye başlar. Yine oraya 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 koşar. Gider ki orada da boş. Ne su var ne bir şey var. Çölde su olur mu? İşte buna serap diyor. Hayli uzun bir mesele. Uzatmayalım.
Keserabin bikîatin, derin bir vadide, iki tarafı dağdır, arada çöl, böyle dümdüz çöl var. O iki dağın arasındaki çölü bir nehir akıyormuş gibi zannediyor çöldeki susuz adam. Buna serap deniyor. Serap, koşuyor. Gidiyor ki vallahi bir damla su yok çöl. Kum yığınlarıymış. Vay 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 vay. O koşması boşa çıktı. O arzusu, heyecanı, koşması, yürümesi sonunda baktı ki serapmış, su yokmuş. Su başı zannetti, damla bir şey yok, çöl çıktı. Bakın, ehli küfrün, gayrimüslimlerin amellerinin dünyada ne yaparsa yapsın, hepsinin Allah katındaki değerlendirilmesi budur diyor. Serap gibi. Hani yığdım diyor, şu kadar hasenatım var, şu kadar mülkiyetim var, şu kadar zürriyetim var, şu kadar hayrım var, şunları yaptım, şunları yaptım. Nedir bu? Çöldeki susuzluktan zorlanan bir adamın iki dağın arasında gördüğü seraba benzer, gidiyor su yok. Bu adam da ahirete gidecek ki yaptığı hiçbir amel yok, hepsi boşa çıkmış. Serap. Şu Kur'an'ın değerlendirmesine bakın Allah aşkına. Bu çok mühim bir nokta. Cemaatimize bunu anlatamıyoruz. Yahsebuhu zamanu maen. Bakın ayette. Yahsebuhu, o